Herkese merhaba dostlar. Çok özel bir video ile karşınızdayız. 2 gün önce, önce internete sonra da Fısıltı gazetesiyle tüm sosyal medyalara yayılan bir haber var. İngiltere Başbakan Yardımcısı Oliver Dowden bir açıklama yaptı. O açıklama çok başka yerlere götürdü insanları. Bana da çok takipçi soru olarak yöneltmiş. Elektrik ve internet kesintilerine hazır olmamız gerekiyor mu? Konuşmasını yapacağımız bir video ile karşınızdayım. Öncelikle şunu bir söndüreyim, ileride lazım olacak. Videoya başlarken özel bir ricam var. Bugün sizlerle birlikte bir şey deneyeceğiz. Destek verirseniz sevinirim. Doğum yılı tek haneli olanların videoyu likelamasını, doğum yılı çift haneli olanların da videoyu dislike'lamasını rica edeceğim sizden. Böyle bir denemede bulunalım. Çünkü genel olarak hep like'a gidiyor elimiz. Bakalım bir de bu videolarda eğer bir fikir çatışması varsa sonuç ne oluyor? Siz de takip edin. Videonun performansı ile ilgili bir değişiklik gösterecek mi diye büyük bir merakla bunu yapıyorum. O yüzden ricam, örneğin 81 doğumluysanız like yapalım, 80 doğumluysanız dislike yapalım gibi bir denemede bulunalım. Bakalım sonuçlar ne olacak? Niye bana insanlar bu haberi direkt yolladı ve Mustafa abi ne diyorsun dedi? Çünkü bu konuya çok benzer söylemlerim önceki videolarda var. Komplo teorisyenleri için de bir fırsat doğdu. Böyle bir açıklama, böyle bir Fısıltı gazetesiyle yayılan ve yanlış belki de aktarılan bir bilgi. Yanlış mı doğru mu şimdi onu konuşacağız. Böyle bir bilgi üstünden kimileri bakın felaket senaryolarına hazırlanın artık, söylediklerimiz gerçek oluyor diyor. Ben de buna benzer söylemleri şöyle yapıyordum hep. İnternetin ve elektriğin olmadığı günlere hazırlanmamız gerekiyor. Böyle günler yaşarsak sürpriz olmayacak. Genellikle bunu kripto paraları yorumlarken daha çok dile getiriyordum ben. Çünkü kripto paraların geleceğin parası olup olmadığına yönelik Bitcoin geleceğin parası mıdır? Tartışmalarda benim dikkatle üzerinde durmanızı istediğim şey daha çok dijitalleşmenin dışında analog teknolojilerin ve belki de analog yeteneklerin, İngiliz Başbakan Yardımcısının da değindiği nokta bu, detaylarını anlatacağım birazdan. Analog yeteneklerin geri kazanılması ve cebimizde bulunması yönünde ileride zor günlerde başımıza gelecek savaş, doğa olayları, belki siber saldırılar, belki olağanüstü doğa olayları, evren olayları, kainat olayları gibi pek çok madde sayabiliriz bu konuda. Bu tarz bir musibet başımıza yapıştığında analog yeteneklerin ne kadar ön plana çıkacağını ve bu nedenle kendimizi dijitalleşmenin yanında analog olarak da hazırlamamız gerektiğini söylüyordum pek çok videoda. Örnek vermek gerekirse hani yüzmeyi de iyi bilin, ata binmeyi de belki öğrenin, silah kullanmayı da öğrenmelisiniz bence.
Marangozluk yetenekleriniz de olsun, elinizle bir şeyler yapabilin. Ekip biçmeyi de öğrenin. Zor zamanlar için ihtiyaç duyabilirsiniz belki diye. Fiziksel yeteneklerinizi de geliştirin. Sadece zeka ve dijital yeteneklerde kalmayın. İhtiyaç duyacağız muhtemelen söylemlerimle örtüşen bir açıklama. Doğal olarak da insanlar bunu bana yolladılar. Sonrasında şunu gördüm.
Buna farklı bir yatırım tavsiyesi diyebilir miyiz? Kendinize böyle bir yatırımda bulunun diye.
Finansal olmayan yatırım tavsiyesi diyebiliriz. Hayatta kalmanızı sağlayacak, kesin hayatta kalmanızı sağlayacak demiyorum. Bu tarz felaketler ya da bu tarz musibetler böyle kendinizi biraz geliştirerek ya da biraz koruyarak yapabileceğiniz bir hayatta kalma değil ama en kötü ihtimalle sonuna kadar uğraştım, sonuna kadar savaştım diyebileceğin, belki hayatta kalma miktarını uzatacak, belki de hayatta tutacak yetenekler bunlar.
Mücadele gücünü artır.
Evet. Yani çünkü son noktada şuna pişman olabilirsin. İhtiyaç duyduğun, ya ailemi koruyamıyorum. Ya şimdi şöyle yeteneklerim olsaydı şunu bir şeyler yapabilirdim. Ben MacGyver olun demiyorum. Ama bir şeyleri de artık erkekler erkek gibi, kadınlar kadın gibi doğalarının gerektirdiği yeteneklere sahip olacak şekilde kendilerini geliştirsinler diyorum. Bütün hayata gözlerini kapatıp sosyal medyaya, dijital teknolojilere gözlerinizi kapatın, kendinizi buraya gömün de demiyorum. Ama daha donanımlı, hep kendinizin daha iyi versiyonunu oluşturabilecek bir hale getirmeye çalışmayı öneriyorum. Şimdi bu açıklama komplo teorisyenlerini de harekete geçirdi. Belki beni de o komplo teorisyenleri içerisinde sayabilir ya da görebiliyor olabilirsiniz ama ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü benim de bu tarz söylemlerim var. Fakat benim söylemlerim genellikle gerçek çıkıyor. Benim söylemlerim genellikle çok uç noktalara giden şeyler değil. Matematiksel bir modelleme sonu ihtimal olarak başımıza gelmesi yüksek ihtimal içeren tehlikeleri önceden söylemeye çalışıyorum. Hatta şunu da söylediğimi hatırlıyorsunuz değil mi? Sistemden çıkılması gereken bir gün gelecek, bir zaman gelecek. Öyle bir durumda da emin olun sistemden çıkıyorum diye bir videoyla karşınıza çıkarım demiştim. Hala onunla aynı kanaatteyim. Hala bu sözümün de arkasındayım. İnsanların kafasındaki soru işareti şu: sistemden çıkılma zamanı mı acaba bu İngiltere Başbakan Yardımcısının söylediği bunu mu ifade ediyor? İngiltere Başbakan Yardımcısının söylediği bunu ifade etmiyor aslında. Söylediği şey bir askeri lokasyonu ziyaret ediyor. Yanılıyor muyum?
Laboratuvar. Hı?
Laboratuvarı ziyaret ediyor. Laboratuvar çıkışında da basın mensuplarıyla olan bir diyalogta Bir proje var. Sivil halkın analog teknolojiler ya da analog yeteneklerle donatılmasıyla ilgili, sivil savunmayla ilgili, afet durumlarında, doğa olaylarında, savaşlarda, belki nükleer durumlarda, belki siber saldırılarda diyor ki Oliver Dowden, mümkünse analog yetenekler ve analog ürünlerle kendinizi bu tarz durumlara karşı hazırlayın diye sesleniyor halkına. Ne diyor mesela? Çok miktarda mum bulundurun evinizde. Onu yakacak tabii ki çakmak. Pil bulundurun diyor. Pil dediğimiz şey işte şurada gördüğünüz power bank tarzı ya da işte gerçekten pil ya da akü ya da şarj edilebilir ürünlerin bataryalarını dolu tutun diyor. İletişim için evinizde eski model radyolardan bulunsun diyor. Dijital olmayan. Bu ve bunun gibi birkaç öneride bulunuyor aslında. Fakat medya bunu kıyamet senaryosu haberiymiş gibi çok kısıtlı ve yönlendirici şekilde medyadan ziyade sosyal medya ve komplo teorisyeni diye nitelendirebileceğimiz aşırı uçlardaki kişiler söylemlerine bir delil olarak alıp çok kısıtlı birkaç cümleyle altına hatta şey diyor, İsveç'te belli bir uyarıyı yaptı. Bak bunlar hep altı boş, yüz yuvarlak, nereye çeksen oraya gidebilecek açıklamalar. Halkı korku ve paniğe teşvik edecek ki komplo teorileri genellikle biliyorsunuz özellikle bazı ülkelerde fazlasıyla tırnak içinde Almanya, sonra Türkiye'de aynı şekilde bunun içinde halkı böyle komplo teorilerine çok açık ve inanma konusunda da çok kendini ikna edebilen halklar bunlar. Almanya ama herhalde dünyada daha şeyi yoktur. Alman halkı inanılmaz komplo teorilerine yatkın. Onları dinlemeyi de onlara inanmayı da çok seviyor. Hatta bir söylenti vardı, hatırlıyor musun? İşte bir yapay zeka bilgisayarı var. Alexa mıydı adı? Alexa'ya sormuşlar Dünya Savaşı ne zaman başlayacak? Şu gün şu saatte başlayacak falan diye. Sonra o cevabı almışlar. Bütün dünyaya yaymışlar. Sonra hatta tekrar girmişler, Alexa'dan aynı cevabı alamamışlar falan gibi bir şey dönüyor. Tarihi bilmiyorum hangi tarihte. Bu ayın içinde bir ay ya da geçtiğimiz ay olabilir. O tarihi bilenler, bu söylentiyi duyanlar aşağıya yazsınlar. Biz de öğrenelim, diğerleri de öğrensin. Böyle bir şey olmadı eğer geçtiğimiz aysa, bu aysa eğer olmayacak. Onu da söyleyeyim yani. Alexa'nın bu verdiği bilgiler vesaire bunlar hep hurafe, komplo teorileri. Ha bunu niye yapıyorlar onu da söyleyeyim. Bak insan psikolojisinde aslında şu anda sırlarımızı ifşa ediyoruz. Edelim mi? YouTube'da video izletmenin mesela çok kolay yolları var.
Clickbait gibi.
Clickbait kapak fotoğrafı ve başlık bunun bir tane yolu. Ama tabii orada içerik olarak ne sunduğun önemli. İnsanlara 3 tane temel içeriği sunarsan onlar otomatik olarak eller gidiyor, tıklıyor. Bak muhtemelen bu videonun kapak fotoğrafına da ben ilgi çekici bir surat ifadesiyle ilgi çekici bir kapak fotoğrafı kullanacağım. Ve siz de şu anda söyleyin hissinizi. O kapak fotoğrafını gördüğünüzde tıklamak istediniz mi? Videoya girmek istediniz mi? Bu sizi teşvik etti mi? Eğer öyleyse haklı olduğumu anlayacaksınız. İnsanlara 3 temel güdüyle yaklaşırsan o videoyu tıklatabiliyorsun. Bir tanesi merak. Merak uyandırırsan, o hani insanın başına ne gelirse meraktan diyor ya, merak uyandırırsan onu tıklıyor. İkincisi cinsellik. En temel içgüdümüz. Cinsellik ifade eden bir kapak fotoğrafı ya da başlıkla yaklaşırsan, erkek de olsa kadın da olsa cinsellik konusu içgüdüsel olarak baskın çıkıyor ve videoyu tıklatıyor. Üçüncüsü ve en tehlikelisi korku. İnsanları korkutursan yine o korkuya istinaden gelip orayı tıklıyor ve onları duymak istiyor. Bu üç konuyla ilgili bombardımana tutarsan video izletebiliyorsun mesela. Bunun farkında olan, bunu bilen, bunu da çıkara ve gelire dönüştürmek isteyen pek çok kanal ve video ve insan bu tarz haberleri de alıp ve size bu videoları izlettirmek istiyor ve kafanızı kurcalamak istiyor. Ben daha temel bir yerde tutmaya çalışıyorum sizi. Her şeyi göstererek, her şeyi konuşarak daha makul. Ha bu arada o komplo teorisyenlerini dinlemeyin demiyorum. Muhakkak dinleyin. Karşıt görüşlerini de dinleyin ve kendi fikrinizi oluşturun. Ama mantık çerçevesinde, zeka çerçevesinde kalmaya çalışın lütfen. Yani çok uç şeyler söyleniyor. Ya bu üç şeylere de inanmayalım artık. Biraz daha sınırda kalalım, biraz daha mantık çerçevesinde kalalım diyerek, aklımda diyerek belki videoları dinlemenizi tavsiye ederim.
Dolar 120 TL başlığı mesela korku mu olacak?
Bravo. Bravo. Başlıkta dolar 120 TL olacak yazan adam doların 120 TL olmayacağını çok iyi biliyor. Fakat bunun ilgi çekeceğini ve insanların bir kısmını korkutarak, bir kısmına da umutlandırarak videoyu getirip belki muhalefet mastürbasyonu yaptıracağını, belki elindeki dolarla ilgili potansiyel getiriyle ilgili mutlu olacağını ya da varsa dolar borcuyla ilgili korkusunu gıdıklayarak kendi derdini, kendi ekmeğini, kendi tasını, çorbasını doldurmaya çalışıyor. Olay aslında bundan ibaret. Bu haber özelinde, yani bu haber o beklediğimiz, benim bahsettiğim internetsiz, elektriksiz günlere hazırlıklı olun sinyali, çağrısı değil, mutedil olalım. Dediğim gibi ben sistemden çıkma ile ilgili şifreli mesajımı size sistemden çıkın diyemem. Böyle bir şey de demeyeceğim. Ben sistemden çıkıyorum dediğim bir videoyla inşallah karşınızda olmam. Ama böyle bir durum söz konusu olursa, benim böyle bir öngörüm söz konusu olursa bunun sözünü veriyorum. Bu videoyla karşınızda olacağım.
O videoyu izledikten sonra da muhtemelen çok fazla zamanımız olmayacaktır zaten. Bu arada affınıza sığınıyorum bu videoyla ilgili. Hem montlayım hem sesim hem görüntüm biraz çarpık olabilir. Ons altın 2100 tahminimiz vardı biliyorsunuz. Ons altın 2100 tahminimiz tuttuğundan beri sanırım nazar değdi. 3 gündür yatak döşek yatıyorum. Hala da hastayım. Bu video özelinde yataktan çıktım, hazırlandım. Bu videoyu öyle sunuyorum. O yüzden sizden ricam emeğe saygı olarak abone değilseniz abone olup bildirim zilini açalım lütfen. Ben size verdiğim sözleri tutuyorum. Bak sene sonuna kadar ons altını 2100 doların üstüne getireceğim dedim. 2100 plus dedim, getirdim. Kızıma verdiğim sözü tutamıyorum. 100 bin aboneye gideceğiz dedik. 80 binin hemen kıyısındayız. Yılbaşına kadar abonelik sözünü tutamıyorum. Çok önemli değil. Biz onunla konuştuk. O bana 1-2 ay daha süre verdi. Ama bu konuda destek atarsanız sevinirim. Dediğim gibi videoda doğum yılı tek haneli olanlar like'a, doğum yılı çift haneli olanlar dislike'a bassın lütfen. Bir şey deniyoruz. Bakalım ne olacak. Aşağıda açıklama bölümünde sosyal medya hesaplarımız ve Telegram bildirim grubu linki var. Onları da takip ederseniz sevinirim. Bana bildirim gelmiyor, canlı yayınları kaçırıyorum vesaire gibi dertleriniz varsa Telegram grubuna muhakkak dahil olun lütfen. Bir duyuru daha var. 16-17 Aralık'ta bir Forex eğitimimiz daha olacak. Yine ona da katılmak isteyenler aşağıda bilgi alabilirler. Oradan ulaşıp bilgi ve kayıt da gerçekleştirebilirler. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Elimden geldiği kadar biliyorsunuz yorumlara tek tek cevap yazmaya çalışıyorum. Hepsini muhakkak okuyorum. Verilecek cevap varsa vermeye çalışıyorum. Etkileşimli olarak yürütelim, devam edelim buna. Videolar zaten sizin pek çok video sizin yorumlarınız üzerinden doğuyor. Bunun için de teşekkür ederim. Gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çarpıcı videolar gelecek çok yakın zamanda. Kendinize iyi bakın.